Sene önce çocukken gelen bir misafirimiz şimdi 35 yaşında olmuş, çocuğuyla beraber geldi. 35 sene önce çektirdiği fotoğrafı çocuğuyla beraber yine gündeme getirdi. Bu kardeşimiz yine çocuktu, küçüktü, gelmişti. Balıkları görünce çok korkmuştu, çok heyecanlanmıştı. Şimdi severek balıkları inceleyip hem dersini çalışıyor, üniversiteye gidiyor arkadaşımız, kardeşimiz. Hem de balıkların ne kadar değerli olduğunu hissediyor. Hissettiğini de derslerine ilave ediyor. Buyur kardeşim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
İki kelam da sen et kardeşim.
Ben çocukluğumdan beri burayı biliyorum. Burayı keşfediyorum. İlk keşfettiğimde Kenan amcanın söylediği gibi korkunç geliyordu.
Teşekkür ederim.
Şu an hani en azından tabiat hakkında bilgi sahibi oluyoruz. Sağ olsun burada Kenan amca da her zaman toplumu bilgilendiriyor. Topluma gerçekten o anlamda yön veriyor, bilgi katıyor ve bazı şeylerin önünü açıyor. İnsanlara bilim anlamında da katkı sunduğunu düşünüyorum. Çok teşekkür ederim.
Sizlere feda olsun efendim. Sizlerin mutluluğu bize mutluluğun mutluluğunu katıyor. Arkadaşlar, hocam teşekkür ederim.